Beni öyle bırakma. Beni öyle bırakma. Belki bir gün, belki bir gün gelir. Daha da iyi bir şeyler yaparım belki. Siz bana inanıyor musunuz ki? Maalesef ki kanalımın abonesi çok az. Arkadaşlar siz de bir abone olun lütfen. Gerçekten de hiç abonem yok. Hatamı yaptım. Uçtum. Gittim. Uçtum. Gittim. Uçtum. Gittim. O uzaklara dinlemedim. Gittim. Gittim.